Arapçadaki İslam ve teslim sözcükleri etimolojik olarak kardeştir. İslam, Allah'ın külli yani kainattaki her şeyi kapsayan iradesine teslim olmak demektir. Müslüman ise Allah'ın iradesine teslim olmuş kimse anlamındadır. Kur'an-ı Kerim, Allah'ın elçi olarak görevlendirdiği Hazreti Muhammed'e vahyettiği sözleri, buyrukları ihtiva eden, İslam inancının esaslarını belirleyen yol gösterici kutsal kitaptır. Eski dönemlere ait kitaplarda İslam'dan bahsederken, Muhammedizm ya da Muhammedcilik gibi tabirler kullanan tarihçiler veya teologlar olmuştu. Zira bu kişiler, Hazreti Muhammed'i Hristiyanlıktaki Hazreti İsa tasavvuru ya da düşüncesiyle değerlendirme eğilimindeydiler. Oysa günümüzde Müslümanlar bu hatalı yaklaşıma karşı oldukça hassaslar. Çünkü onların nazarında Hazreti Muhammed, Hristiyanların insanüstü bir varlık olarak tasavvur ettikleri Hazreti İsa gibi değil. Tam aksine, hepimiz gibi o da bir insan ve Allah'ın bir kuludur. Elbette ki tüm Müslümanlar, Allah'ın kulu ve elçisi olarak gördükleri Hazreti Muhammed'in şahsına ve yaşayışına büyük bir hürmet duyarlar. Hazreti Muhammed, Allah'ın dört büyük meleğinden Hazreti Cebrail vasıtasıyla kendisine ulaştırdığı söz ve buyrukları insanlarla paylaşan, onları kurtuluşa, doğru yola davet eden saygıdeğer bir elçi ve belki daha da önemlisi, Allah tarafından görevlendirilen son peygamber. Ama kesinlikle süper güçleri olan, farklı dini inanışlarda sıkça karşımıza çıkan insanüstü bir varlık değil. Bu yüzdendir ki İslam kültüründe Hazreti Muhammed'in suretini tasvir eden heykellere, resimlere ya da portrelere rastlamazsınız. Zira İslam, tanımı gereği putlara ya da putlaştırılmış nesnelere değil, yalnızca Allah'a inanmayı ve ibadet etmeyi gerektirir. Evet, yukarıdaki şu tarih cetveline baktığımızda, Musevilik ve Hristiyanlık inancına ait bazı önemli isimler görüyoruz. Bu isimler Müslümanlar için de oldukça önemli. Çünkü İslam inancına göre Hz. Muhammed'den önce insanlara Allah'ın birliğini, onun iradesinden ve kudretinden başka sığınılacak bir güç olmadığını anlatmaya çalışan, insanları yalnızca Allah'a inanmaya davet eden peygamberler, burada isimlerini gördüğümüz peygamberlerdi. Tabi sadece birkaçı. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde özellikle Hazreti Musa ve Hazreti İsa'nın adları sıkça geçer.
Müslümanlar aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in Allah tarafından gönderilmiş ilk ve tek kutsal kitap olmadığına da inanırlar. Diğer bir deyişle Hazreti Musa'ya gönderilen Tevrat'ı ve Hazreti Davut'a gönderilen Zebur'u, Hazreti İsa'ya gönderilen İncil'i yok saymaz, her birinin tahrif edilmemiş orijinal halleriyle birer Allah kelamı olduğunu kabul ederler. Allah tarafından vahyedilmiş tüm bu kutsal kitapların yanı sıra, İslam geleneğinin ya da inancının dayandığı bir diğer şey, ya da aslında iki şey de sünnet ve hadistir. Bu iki kavram kimi zaman birbirinin yerine kullanılır. Fakat daha yaygın kabul gören yaklaşım, hadisin Hazreti Muhammed tarafından bizzat sarf edilen sözleri, sünnetinse söylediği sözler de dahil olmak üzere İslam peygamberlerinin tüm eylemlerini ve davranışlarını ifade ettiği yönündedir. Hz. Muhammed'in vefatından onlarca, hatta yüzlerce yıl sonra derlenerek yazılı hale getirilen hadisler, aslında çevresindekiler tarafından Hazreti Peygamber'in bizzat söylediği rivayet edilen sözlerdir. Tabi bu rivayetlerden, yani ikinci ağızlar tarafından nakledilen bu sözlerden hangilerinin ya da kaçının daha güvenilir olduğu İslam dünyasında bugün bile tartışma konusu. Bununla birlikte mezhebi farklılıklardan bağımsız olarak Kur'an-ı Kerim'i İslam'ın merkezinde konumlandıran tüm Müslümanlar, bu kutsal kitapta geçen her bir sözün, her bir ayetin doğrudan Allah'ın kelamı olduğu konusunda mezhebi farklılıkları bir yana hemfikirler. Yani bundan kesinlikle şüphe duymazlar. Evet, Müslümanlar İslam'ı tahrifata yani insan müdahalesine maruz kalmamış, Musevilik ve Hristiyanlık inançlarının devamı niteliğinde görürler ve tabii Allah'ın insanlığa son çağrısı niteliğinde olduğuna inanırlar. Elbette bu benim iddiam değil. Kur'an-ı Kerim'de bu duruma işaret eden ayetler var. İşte size birkaç örnek. İlk ayetimiz Şura suresinden. O, Nuh'a buyurduklarını, sana vahyettiklerimizi, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya buyurduklarımızı size din kıldı ki, o dini ayakta tutasınız, o konuda ayrılığa düşmeyesiniz. Ve Allah'ın nazarında Hazreti İbrahim'in önemine atıfta bulunan bir diğer ayet, Nisa suresinden. İşini güzel yaparak kendini Allah'a veren ve İbrahim'in Allah'ı bir tanıyan dinine tabi olan kimseden kimin dini daha güzel olabilir? Ve Allah İbrahim'i dost edinmiştir.
Evet, doğrusu binlerce yılı kapsayan bu süreçte Hazreti İbrahim'in çok önemli bir rol üstlendiğini söyleyebiliriz. Şöyle ki, bugün Suudi Arabistan'ın Mekke şehrinde bulunan ve Müslümanların Allah'ın evi olarak gördükleri Kabe, yani burada fotoğrafını gördüğümüz kutsal yapı, Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail tarafından inşa edilmişti. Nasıl ki sonraki videolarda daha ayrıntılı bahsedeceğimiz Medine, yani ilk Müslümanların zulümle göçe zorlandıkları şehir, Muhammed'in şehri olarak biliniyorsa, Müslümanların günde 5 vakit namaz kılarken yöneldikleri Kabe'ye ev sahipliği yapan Mekke'de İbrahim'in şehri olarak bilinir. Şimdi de doğrudan Hazreti Musa'yı işaret eden bir ayete bakalım. Ahkaf Suresi 12. ayet. Oysa bundan önce de bir rehber ve rahmet olarak Musa'nın kitabı gelmişti. Bu ise, buyla kastedilen şey Kur'an-ı Kerim. Önceki kitapları onaylayan, haksızları uyarmak için ve iyi yolda olanlara müjde olarak Arap diliyle gelmiş bir kitaptır. Keza bu ayet de İslam inancının, özünde Hazreti Musa'nın aracılık ettiği, yayılması için çabaladığı, inanç sistemiyle örtüştüğüne dair net bir örnek niteliğinde. Bir diğer ayet, Hadid suresinden, Hazreti İsa'nın peygamberliğine dair. Sonra onların izinden peygamberlerimizi peş peşe gönderdik. Arkalarından Meryem oğlu İsa'yı da gönderdik. Ona İncil'i verdik. Ona uyanların kalplerine şefkat ve merhamet yerleştirdik. Müslümanların Hazreti İsa'ya ve onun yaşamına bakış açıları Hristiyanlarınkinden farklıdır. Müslümanlar İsa peygamberin çarmıha gerilerek öldürüldüğüne ve ardından tekrar dirildiğine inanmazlar. Onun Tanrı'nın oğlu olduğuna da inanmazlar. Bununla birlikte yine de Hazreti İsa Müslümanların nazarında önemli bir peygamberdir. Hazreti Muhammed'den yüzlerce yıl evvel Allah'ın kendisine vahyettiklerini insanlara nakletmiş, onları Allah'a inanmaya çağırmıştır. Evet, şimdi biraz da İslam'ın ya da Müslüman olmanın ameli, yani ibadete dair esaslarından bahsedeyim. İslam inancına göre bir Müslümanın yerine getirmekle yükümlü olduğu bir takım eylemler vardır. Bunlara İslam'ın şartları diyoruz. İslam dünyasında çoğunluğu teşkil eden Sünnilere ya da Sünni mezheplere göre bu şartların sayısı 5'tir.
Şia mezheplerinde ise daha farklı bir kombinasyon kabul görür. Yine de bu iki farklı yaklaşım ya da yorum arasında pek çok ortak payda bulunuyor. Sözünü ettiğim bu beş şarttan ilki kelime-i şehadet. Buradaki şehadet sözcüğü bildiğimiz şahitlik, tanıklık etme anlamına geliyor. Peki şahitlik edilen nedir diye sorarsanız, kastedilen Allah'ın bir, Hazreti Muhammed'in ise onun kulu ve elçisi olduğuna dair şahitlik etmektir. Eğer Müslüman değilseniz ve fakat hayatınızın geri kalanını bir Müslüman olarak yaşamayı tercih ediyorsanız, yani Müslüman olmak istiyorsanız, yerine getirmeniz gereken ilk şart, kelime-i şehadet getirmek, Türkçe mealiyle, şahidim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve şahidim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir demektir. İslam'ın diğer dört şartı ise doğrudan ibadetlerle ilgilidir. Bu ibadetlerden ilki ve en büyük önem atfedileni namazdır. Müslümanlar günün beş vakti, sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsıda kıbleye, yani Mekke'de bulunan Kabe'ye yönelerek namaz kılarlar. Yeri gelmişken ilginç bir şeye de değineyim. Mecusi ya da Zerdüşti adlarıyla bilinen farklı bir inanç sisteminde de abdest aldıktan, yani suyla yıkanarak temizlendikten sonra günde 5 vakit ibadet etmek vardır. İslam'ın bir diğer şartı da zekat vermek. Yani hali vakti yerinde olan birinin mal varlığının %2,5'unu ya da 40'ta birini yoksullara, ihtiyaç sahiplerine bağışlaması. %2,5 ya da 40'ta 1 gibi bir oran ilk bakışta göze küçük görülebilir. Ama burada kastedilen, geçerli olan aylık ya da yıllık gelir değil, toplam mal varlığıdır. Gelelim oruç ibadetine. İslam'ın şartlarından biri olan oruç, Müslümanlarca İslami takvimin 9. ayı olan Ramazan süresince yerine getirilen bir ibadet. Oruç ibadeti imsak vaktinden, yani tan yerinin ağarmaya başlamasından güneşin battığı akşam vaktine kadar sürer. Bu süre zarfında hiçbir şey yenmez, içilmez. Dünyevi arzular olabildiğince dizginlenir, maneviyat olabildiğince yükseltilir. Sözünü ettiğim İslami takvim ya da Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göçünü başlangıç noktası kabul eden Hicri takvim aslında ay takvimidir. Ayın dünya çevresindeki hareketini, döngüsünü, evrelerini esas alır. Ay, dünya çevresindeki 12 kez dönüşünü 354 günde tamamlar. Dolayısıyla ay takvimine göre bir yıl 354 gündür.
Güneş takviminde ise bir yıl, dünyanın güneşin etrafındaki dönüş süresidir. Bu da 365 gün ve yaklaşık 6 saatlik bir zaman dilimine tekabül eder. Bu iki takvim arasındaki 11 günlük fark nedeniyle dünyanın güneş etrafındaki hareketini esas alan miladi takvime göre Ramazan ayı her sene 11 gün erken başlar. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Şubat'ı hariç tutarsak, 30 ya da 31 günlük bir zaman dilimini ifade eden ay sözcüğü aslında ay takvimiyle, yani dünyanın uydusu olan ayla doğrudan ilintilidir. Diyeceğim o ki Türkçe'de hem dünyanın doğal uydusuna hem de bir yılın 12'de birine ay dememiz tesadüf değil. Oruç ibadeti Ramazan ayının bitmesiyle sona erer ve bu bir aylık ibadet nihayetinde Ramazan bayramı ile taçlandırılır. Son olarak İslam'ın bir diğer esası olan hac ibadetine değineyim. Hicri takvimin 12. ve son ayı Zilhicce'de ifa edilen bu ibadette, İhram adı verilen özel bir kıyafet giyen Müslümanlar Kabe'yi tavaf eder. Yani yürüyerek etrafında 7 kez dönerler. Ardından Mekke yakınlarındaki Safa ve Merve tepeleri arasında kalan mesafe hızlı adımlarla birkaç kez kat edilir. Kurban Bayramı'nın arifesinde yine Mekke yakınlarındaki Arafat'a gidilir ve burada bir süre kalınır. Akşamsa Müzdelife adı verilen yere gidilir ve ertesi günkü şeytan taşlama ritüeli için taş toplanır. Zilhicce'nin 10. gününde ise sabah Mina adlı yere gidilir ve sembolik şeytanlar taşlanır. O gün Müslümanlarca kutsal kabul edilen Kurban Bayramı'nın ilk günüdür. Mina'da Allah rızası için kurbanlar kesilir. Hac ibadeti, Kabe çevresindeki ziyaret tavafıyla son bulur. Yeri gelmişken şunu da belirteyim. Kurban kesmek, geçmişi Hazreti İbrahim'e dek uzanan bir ibadettir. İslam inancına göre Hazreti İbrahim, üst üste gördüğü rüyalar üzerine oğlu İsmail'i Mina'da Allah'a kurban etmeye karar vermiş, fakat son anda Allah tarafından durdurulmuştur. Allah, dört büyük meleğinden biri olan Hazreti Cebrail ile Hazreti İbrahim'e bir koç göndermiş ve oğlu yerine o koçu kendisine kurban etmesini emretmiştir. Evet, bu video tabii ki sadece ana hatlarıyla İslam'ı çok genel bir şekilde ele alıyor. Anlatacak çok fazla şey olsa da sizlere İslam inancını ana hatlarıyla anlatmaya çalıştım. Sonraki videolarda İslam'ı tarihsel bir bakış açısıyla daha ayrıntılı biçimde inceleyeceğiz. Hem Hazreti Muhammed'in Mekke ve Medine'deki hayatını, hem de İslam'ın Hazreti Peygamber'in sağlığında ve vefatından sonra nasıl yayıldığını anlatmaya çalışacağım.